Bir Futbol İncisi'nden herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere eleme aşamaları tamamlandı ve artık Avrupa'da lig yoluna kalan takımlar için kurallar belirlendi. Yoluna devam eden temsilcilerimize yürekten başarılar diliyoruz. Takımlarımız için bu denli organizasyonların içinde olmanın sağladığı prestij bir kenara dursun, buradan elde edecekleri gelir adeta can simidi niteliğinde. Zira Avrupa Kupalarında oynamak Süper Lig'den elde edilen gelirin çok daha üstünde bir meblağ ile takımlarımıza ilaç oluyor. Bugün de Avrupa'da yoluna devam eden takımlarımızın elde edeceği gelirlere bakış atacağız. Sizler kanalımıza abone olduysanız, bizlere destek olmak isteyenler de beğenilerini attıysa incelememize başlayalım. Bildiğiniz üzere UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam eden temsilcilerimiz arasında Şampiyonlar Ligi playoff aşamasında Young Boys'a elenerek bir kademe düşen Galatasaray, yine Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Lille elenerek yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam eden Fenerbahçe, playoff turunda İsviçre temsilcisi Lugano'yu saf dışı bırakarak lig aşamasına kalmayı başaran Beşiktaş ve Şampiyonlar Ligi playoff turunda Hırvatistan temsilcisi Dinamo Zagreb'e elenerek Kupa ikide mücadele edecek olan Karabağ yer alıyor. Temsilcilerimiz UEFA Avrupa Ligi'nde elde edeceği gelirleri iki şekilde kasasına koyacak. Bunlardan ilki U E F A'nın dağıtacağı primler olurken diğer bir gelir ise yayıncı kuruluşlar tarafından sağlanacak. U E F A'nın yaptığı açıklamaya göre dağıtılacak miktarın yüzde yetmiş dört nokta sekizi Şampiyonlar Ligi'ne, yüzde yirmi beş nokta ikisi ise Avrupa ve Konferans Ligi'ne ayrıldı. Takdir edersiniz ki Şampiyonlar Ligi'ne katılan takımlar çok daha fazla gelir elde edebiliyor. Peki halihazırda takımlarımızın cebine koyduğu miktarlar ne kadar? Her bir temsilcimiz ve diğer katılımcılar Avrupa Ligi'ne katılım payı olan dört nokta üç milyon euroyu cebine koymayı başardı. Galatasaray ve Karabağ ise Şampiyonlar Ligi'nde playoff oynadıkları için ekstradan dört nokta üç milyon euro daha ceplerine koyarak şimdiden sekiz nokta altı milyon euro gelir elde etmeyi başardılar. Bu sezon yayın haklarından elde edilecek gelirlere baktığımızda ise yayın haklarının T R T'de olduğunu biliyoruz. T R T'de olması sebebiyle yayın gelirleri de T R T tarafından sağlanacak. Temsilcilerimizin yayın haklarından elde edeceği gelirse yaklaşık beş buçuk milyon euro olarak tahmin ediliyor. Yani şu anda Galatasaray bu tahminler doğru ise on dört nokta bir milyon euro gelir elde ederken Beşiktaş ve Fenerbahçe ise dokuz nokta sekiz milyon euroyu şimdiden kasasına koydu. Burada şöyle bir virgül koymak istiyorum. Azerbaycan tarafı için C B C Sports burada yayın haklarını elinde bulunduruyor. Ancak onlar herhangi bir veri paylaşmamışlar. Herhangi bir tahminde maalesef yürütemiyoruz birçok araştırmamıza rağmen. Eğer bu veriye ulaşan biri olursa yorumlarda yazarsa çok seviniriz. C B C Sport verisini bilmediğimiz için Karabağ burada yayın haklarından ne kadar kazanacak bilmiyoruz. Garanti gelirlerden sonra şimdi de temsilcilerimizin maçlarda alacağı sonuçlara göre elde edeceği gelirlere geçelim. Avrupa Ligi'nde oynanan maçlarda her galibiyet için dört yüz elli bin euro, beraberlik için de yüz elli bin euroluk prim veriliyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise galibiyet başına iki nokta bir milyon euro ile beraberlik başına ise yedi yüz bin euro, yani yaklaşık Avrupa Ligi'nin dört buçuk katı bir ödeme sağlanıyor.
Gelirler tabii ki bununla sınırlı değil. Ligi ilk sekiz içinde bitirenler kasasına altı yüz bin euro koyarken playoff oynama hakkı elde edecek olan dokuz ila yirmi dördüncü sıradaki ekipler ise üç yüz bin euro daha kazanmış olacak. Bundan sonrasında ise her aşamada elde edilen gelirler katlanarak devam ediyor. Son on altı turuna yükselen takımlar kasalarına bir milyon yedi yüz elli bin euro daha koyacaklar. Çeyrek finale yükselmeleri halinde ise iki buçuk milyon euro, yarı finale yükselmeleri halinde ise dört nokta iki milyon euro kazanıyorlar. Finale yükselmeleri halinde ise yedi milyon euro ve sonunda Kupa ikiyi müzelerine götürmeleri halinde ise altı milyon euroyu kasasına doldurmuş oluyor. Yani herhangi bir temsilcimiz kupayı kazanma başarısı gösterirse yaklaşık yirmi iki milyon euroyu kasasına doldurabilir. Burada şöyle bir parantez açabiliriz. Şampiyonlar Ligi'nde yalnızca katılım için yirmi beş milyon euro ödendiğini de sizlere hatırlatmak istiyorum. Burada Galatasaray'ın Young Boys'a karşı neler kaçırdığını sizler de anlayabilirsiniz. Aynı şekilde bu Karabağ ve Fenerbahçe için de tabii ki geçerli. Bunlara ilaveten her maçta alınacak galibiyet ve beraberlik primlerinin de yattığını hatırlatalım. Takımlarımız liglerinde Avrupa Kupalarına katılarak daha çok gelir elde etmek için mücadele ediyor. Ancak burada kimi kulüplerimiz kendilerini çelişkili bir durum içinde buluyorlar. Bir sonraki sezon Avrupa'da yoluna devam eden ekiplerimizden bazen kimi teknik adamın şu anda ligi düşünüyoruz, dolayısıyla Avrupa'da rotasyona gideceğiz gibi söylemlerine de sıkça rastlıyoruz. Tam da bu noktada takımlarımızın Süper Lig'den maç başı elde edeceği gelirlere bakacak olursak her galibiyet için yüz yetmiş bin euro, her beraberlik ise seksen dört bin euro prim kazandırıyor. Bizi halihazırda Avrupa'da temsil eden takımlarımızın bir şekilde kendi liginde çok bir rotasyon yapmadan galip gelebileceklerini, en kötü ihtimalle de berabere kalabileceklerini düşünürsek Avrupa maçlarını daha ciddiye alma durumlarında hem elde edecekleri gelir üçe katlanırken hem de ülke puanına katkı sağlamış olacaklar. Süper Lig'den şüphesiz daha çok gelir elde edilen Avrupa Ligi serüveninde tekrardan tüm takımlarımıza başarılar dileyerek videomuzu bu noktada sonlandırıyorum. Umuyorum sizler için keyifli bir içerik olmuştur. Eğer içerikten memnun kaldıysanız beğenilerinizi bırakmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.